Merhaba şekerler. Bu videoda yapay zeka ile hazırladığım çocukluk videolarından YouTuber'ları tahmin etmenizi istiyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Melih Yıldırım,
Aklıma geldi. Şimdi biz gidiyoruz AVM'ye. Sıla'ya Dyson alacağız. Ama Sıla işte ben Dyson bakarken baktım hangi Dyson'ları istiyor falan diye. Böyle pembe
Rukiye Çetinkaya.
Gerçi o zamana kadar daha bitmemiş olur ya. Bunun aşamaları çok fazla çünkü. Her ne kadar yapımı çok basit olsa da buzluk blender, buzluk blender kız. Gerçi o
Hiç duymuş beni. Böyle böyle video mu var?
Videoyu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 24 saat boyunca sanayide çalışıyorum. Arabanın kontağını aç Emrullah. Hadi Emrullah. Arkadaşlar bugün
Feride Özdinç.
Bakın dil bilmedikleri herhalde şu an beni izliyorlar, hiç konuşmuyorlar. Siz de yani artık eliniz armut toplamasın. Videoyu beğenin, kanala abone olun. Nasıl bağır? Bakın dil bilmedik.
Bu ikilinin kim olduğunu bulabildin mi? Cevabı yorumlara yazın. Uzun Makarna,
Olmaz. Ve yapay zeka ile olan fotoğrafı çok göstermemeye çalışacağım. Çünkü belki yapay zeka olduğunu anlayabilir. Ama kanka sen bu ışıkla gelemezsin. Olmaz.
Gamze Karta,
Ya bebek hala arkadaşlar ya. Tamam 5 yaşında ama bebek yani. Bu arada bir dakika. Ben Öykü'ye çok tatlı bir mont aldım.
Tuğba Eroğlu,
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine gelin oldum. Ay, her yere takılıyorum. Bugün gelin olmamın çok farklı ve özel bir sebebi var. Merhaba.
Mete Kayagil,
Devam edecek gibi görünüyor. Ayrıca bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala mutlaka abone olmayı ve videoya 200.000 beğeni atmayı unutmayın. Devam edecek gibi görünüyor. Ayrıca
Pınar Bilir,
Yer değiştirmem gerekiyor ama ben bunları zaten zihnimde hep düşündüm ve planladım. Sizler de bunu göreceksiniz zaten. Artık hazırsak kışkırtma
Ya güzel de
Rahat yol. Antalya çok kötü.
Bu yol çalışması var son zamanlarda bayağı.
Ondan başka bir şey yok içeride. Kapat.
Beyaz balonumuz var. Bunu belki böyle masanın arkasına iki yana yapıştırırım. Ya da bunu helyumla uçururum, bilmiyorum. Helyum tüpümün gelme hızına bağlı.
Ahmet Can Dündar,
Mert gelecek zaten. Sıla, babam, başka kimse kalmadı ki. Tamam, Mert'i çağıralım diyelim. Gelsin. Sıla'yı arayalım.
Sizce bu hangi YouTuber?
Ağlayan Johnny Burger, yengeç burger geliyor. Hoppa! Merhaba, ben Şef Emre. Prodüksiyondan asla ağlayan
Kendime. Şimdi güzel bir Türk kahvesi yapalım. Güzel bir Türk kahvemizi içelim. Saat bu arada işte geldi taktı falan. Saat 3 oldu arkadaşlar. Öğlen 3'teyiz şu an. Arkadaşlar.
Sabah saat 7'de sen gene beni delirmişim gibi kabul et. Doğum günün kutlu olsun. Eyvahlar olsun, yağmur geliyor, drone var, kamera var, işkembe var.
Sıla Dündar,
Biliyorsunuz ki biz ne aşığıyız abimle? Turşu. Turşu da yeşil. O yüzden ben kendim turşu alacağım ama kesin abim de sazan olup atlayacak. Biliyorsunuz ki biz ne aşığıyız?
Burak Bilir,
Şey yapmam yok mu benim peki?
Allah! Biraz daha, git biraz daha derine.
Deniz beni Gel elini şey yap.
Biraz daha derine.
Taşı ben olaydım. Kalk gidek meyhana hana yar, ceyhana hana yar, ama gönlüm eğlen. Taş.
A P T P T A P T P T A P T P T A A A A P T P T A.
Güneşin ilk ışıklarıyla uyandım ve aynaya baktım ve karşılaştığım şey bir deccal sivilceydi. Sizlerin karşısına biraz daha güzel çıkabilmek için
Şu anda bazı kameraları yerleştirdim dostlarım. Nereye saklanacağımı düşünüyorum. Bakın şöyle bir koltuğun arkası var. Bakın bu çantaları falan buradan alacağım. Şu koltuğun arkasına direkt saklanabilirim. Bakın böyle buraya.
Bu ve benzeri videoları daha fazla izlemek istiyorsanız yorumlara yazın. Abone olup beğeni tuşuna basarsanız sevinirim. Hoşça kalın.